Engelliler, yaşlılar, hamileler kamu binalarına rahat ulaşım sağlayabiliyor mu? Bununla ilgili yeni bir uygulama başlatıldı. Uygulamanın ismi ERDEM. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi yılını erişebilirlik yılı ilan etti. Aile ve Çalışma Sosyal Politikalar Bakanlığı da konuyla ilgili çalışmalarına hız verdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından erişilebilirlik alanında standartlara göre tüm kurumların çalışmalarını yürütmesi, fiziksel, dijital ve zihinsel dönüşümün sağlanması ve bu konuda kültürün oluşturulması amacıyla iki bin yirmi yılı erişilebilirlik yılı olarak ilan edildi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da Erişilebilir Türkiye hedefi doğrultusunda engelliler başta olmak üzere yaşlılar, hamileler, bebek arabalılar, çocuklar ve geçici engeli bulunanların yaşam alanlarındaki engellerinin kaldırılması için çalışmalarını yoğunlaştırdı. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, bu kapsamda şehirleri engellilere tamamen erişebilir kılmak ve sosyal yaşama katılımlarını arttırmak için yayımladığı genelgeyle açık alanlardan binalara kadar tüm kurum ve kuruluşlara erişebilirlik çağrısında bulunmuştu. Bu alanda çalışmalarını aralıksız sürdüren bakanlık, kurum ve kuruluşların bina ve bahçeleri için erişebilirlik çalışmalarının başlatılmasından önce yaşam alanının erişilebilirlik seviyesini ortaya koymak için kısa adı ERDEM olan Erişilebilirlik Değerlendirme Modülü hazırladı. on bölümden oluşan modülde erişilebilirlik izleme ve denetleme formlarında toplam iki yüz seksen bir temel erişilebilirlik sorusu bulunuyor. Bu sorulara evet veya hayır şeklinde cevap veriliyor. Kurumun bahçesinden ofisine kadar tüm alanlarla ilgili sorular cevaplandıktan sonra sistem tarafından erişilebilirlik raporu oluşturuluyor.